Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde beden eğitimi öğretmenliği yapan Samsunlu Elif ve Şaban Edis çifti Yüksekova'da öğrencilerini Wushu Türkiye Şampiyonası'na hazırlıyor.
Başlayacağız. Sol direk, sağ direk, sağ middle kick. Anlaşıldı mı? Sol, sol, sağ, middle kick. Tamam mı? Evet. Sol, sağ, middle kick. Devam, başla. Hop, hop. Ağzınızı düzgün alın. Evet, biraz geri. Evet.
Yüksekova'da açtıkları spor salonunda öğrencilerini Wushu Türkiye Şampiyonası'na hazırlayan Edis çiftinin hedefleri Türkiye Şampiyonası'nda Yüksekova'yı en iyi şekilde temsil etmek.
Ayağı çevir, ayağı çevir. Tam çevir.
40 sporcu ile Türkiye Şampiyonası'na hazırlanan Elif ve Şaban Edis çifti yapılan çalışmaları ve hedefleri ile ilgili basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Beden eğitimi öğretmeniyim. 14 yıllık milli sporcuyum. Wushu, kickbox, karate ve tekvando branşlarında antrenörlüklerim var. Düzce Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Yüksekova'da dövüş sporlarına yüksek bir potansiyel olduğunu gördük. Burada bir spor salonu açmaya karar verdik. 40'a yakın sporcumuzla beraber 2024 Wushu Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Buradaki öğrencilerimiz azim ve istekleriyle bunu çok iyi bir şekilde gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Eminim bu salondan nice Avrupa şampiyonları, nice dünya şampiyonları çıkaracağız. Allah'ın izniyle salonumuz Yüksekova'daki halkımıza, çocuklarımıza, gençlerimize sonuna kadar hizmet etmeye devam edecek. Amacımız Yüksekova'dan potansiyel olan sporcuları bulup bunları ülkemize kazandırmak, dünya şampiyonlarına, Avrupa şampiyonlarına bu sporcuları gönderip ülkemizi en güzel şekilde temsil etmelerini sağlamak.
Birlikte bu spor salonunu açtık. Burada çocukları yetiştirmek üzere. Hedefimiz çocukları Türkiye Şampiyonası'na hazırlamak, Türkiye Şampiyonası'na şampiyon çıkarıp ileriki zamanlarda Dünya Şampiyonası'na hazırlamak inşallah. Biz var. Yakın öğrencilerle birlikte antrenman yapıyoruz burada. Hepsi birbirinden değerli. Yüksekova'daki gençlerin potansiyeli çok yüksek. Bu sporda başarılı olabileceklerini düşünüyorum.